Kendi kanalım diye söylemiyorum ama kanalımın en sevdiğim tarafı hiçbir taraftan olmaması. Ha, firmalarla çok didişiyoruz, ayrı konu. Ancak somut olaylar üzerinden ilerlediğimiz için zaten firmalarda aklı başında olanlar çok da böyle didişmeyi tercih etmiyorlar. Sulh yoluyla konuyu çözmeye çalışıyorlar. Kaldı ki benim derdimi herkes biliyor. Bir markadan yana olmak veya bir markanın karşısında olmak değil. Ortada bir doğru varsa doğruyu, yanlış varsa yanlış aktarıyoruz. Şimdi çok güzel bir doğru var ortada. Zaten buradaki yorumlar bana da ait değil. Sevgili Murat Taşdemir Antalya'dan bir kardeşimiz MİDEA klima almış bizim yayınlarımız neticesi. Yayınlardan ziyade benim için önemli olan konu şu. Paylaştığım teknik verileri analiz edebilecek nitelikte o kadar çok arkadaş geri dönüş sağlıyor ki bir değerli genç mühendis kardeşim yazmış. Adem hocam herkes bilmeyebilir ama ben tek tek inceledim logları, onların ne demek olduğunu ben gayet iyi anlıyorum. Teşekkür ediyorum diye yazmış. Ben teşekkür ediyorum. Yani ne kadar güzel. Hakikaten logları indirmiş, gerçekten incelemiş dakika dakika, saat saat. Sevgili Murat Taşdemir de sadece ben anlattım diye değil, paylaştığım da verilerin ışığında bir MİDEA on iki bin B T U klima almış. Klimanın hem satın alım süreci hem montaj süreciyle ilgili oldukça ciddi memnuniyetlerini aktardı. Dedim ki ya madem arkadaşlardan bu kadar memnunsun, o zaman hani istiyorsan dedim bunu dedim bir video haline çevirebilirim. Çok mutlu olurum yani çünkü çok emeği geçti arkadaşların diye aktardı. Öncesinde satış için gittiğinde Antalya bayisi Özdallar Klima ile görüşmelerini de anlattı. Satış aşamasında da çok yardımcı olmuşlar. Sağ olsun firma sahibi Ali Bey, Ali Dal, daha sonra satış temsilcisi Sultan Hanım, Sultan Güneş, bu ürünün satışı aşamasında teknik bilgilendirme ile ilgili oldukça ciddi Murat Bey'i mutlu etmişler. Dolayısıyla önce o bu memnuniyetiyle ilgili bana bir geri dönüş sağladı. Sonra da montaj sürecinde kendisi hatta değerli ekip arkadaşlarımızla birlikte kamera karşısına geçmiş, e, videosunu falan çekmiş. Galiba küçük bir aksaklık olmuş. Videonun biri yarım kalmış. Murat kardeşimiz daha anlatıyorken kamera kesilmiş. Yapacak bir şey yok. Orada yani ben videoda paylaştığım videoda herhangi bir şey kesmedim. Aklınıza yanlış bir şey gelmesin dostlar. Dilerseniz öncelikle nereden bahsediyoruz? O fotoğraf ve videoları bir bakalım. Ben sonra finali bağlayayım size.
Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should re.
Evet, e, güzel bir klima e, kurulumu gerçekleştirdik. Arkadaşlar mükemmel ötesi bir işçilik sergiledi. Yani benim bile aklıma gelmeyecek şeyleri abi şunu şöyle yapalım daha iyi olur diyerek, yani kolaya kaçmayıp işi daha da kendileri açısından zorlaştırıp ama mükemmel bir sonuç çıkararak bu klimanın montajını gerçekleştirdiler. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
Yani e, makine şahane, onlar daha şahane benim gözümde işçilik anlamında. İnşallah e, bu klimanın değerlerini de e, zaten... Evet, söyleyecek başka bir şey yok. Tekrar ellerinize sağlık.
Hayırlı olsun.
on numara. Şöyle klimamızı şöyle gösterelim. Kullandıktan sonra tekrardan bilgi amaçlı video çeker e, Adem Bey'le paylaşırım ama şu anda çok keskin üflüyor. Yani adamın ciğerine oturuyor derler ya. <laughs> O modda üflüyor. Başka da söyleyebileceğim bir şey yok. Tekrar sizlere teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere. Selamlar Adem abi.
Evet, o videolarda gördüğünüz emekçi dostlarımız, ha eleştirmeyecek miyiz? Tabii ki eleştireceğiz. Size eleştireceğim fotoğrafı paylaşmadım oraya. E, onu birazdan e, anlatacağım. Şimdi hem sitem edeceğiz, hem eleştireceğiz, hem de böyle Türk tipi güvenlik usulüne tebessüm edeceğiz ama acı tebessüm edeceğiz biraz. Şimdi öncelikle ben bir tüketicisinin erinmeden, üşenmeden videolar çekip bir mecrada paylaşılması üzerine başka birisine yollayacak kadar vakit ayırmasına dahi sebep olacak kadar memnun eden Özdallar Klima Antalya MİDEA bayisine, bildiğim kadarıyla MİDEA aynı zamanda General'in de bayisi. Sevgili Ali Dal'a, satış temsilcisi Sultan Güneş'e, e şimdi biz emekçiden yana biraz daha böyle gönlümüz daha fazla akıyor. Sonuçta bu işin içerisinde ter akıtmış insanlar olarak emekçiler biraz daha bizde bir tık daha öyle onları kayırıyoruz. Sevgili meslektaşlarıma, güzel kardeşim Mert Çardak, Selami Aslan ve Hüseyin Yörük kardeşlerime çok çok teşekkür ediyorum. Daha sonra as solistimiz Murat Taşdemir'e de bir teşekkür edeyim. Çünkü üşenmemiş, bu kadar fotoğrafı çekmiş, video falan çekmiş, yollamış. Eleştireceğimiz konular da var demiştik. Türk tipi güvenlik. Ben buradan sevgili Ali Dal beyefendiye de minik bir hatırlatmada bulunayım. Lütfen dostlarımızın emniyet kemerlerini ihmal etmeyin. Tahmin ediyorum ve inanıyorum ki aslında arkadaşlarımızın araçlarında ekipman vardır. Fakat ben buradan Mert, Selami ve Hüseyin kardeşlerime sesleniyorum.
Bizler kahramanlığa alışık bir milletiz. Yapmayın dostlar. Lütfen o Türk tipi güvenlikte olmaz. Biriniz tehlikedeyken ikiniz birden tehlikeye giriyor olabilirsiniz. Bizler her zaman ama her zaman iş güvenliği kurallarına riayet ederek işlerimizi yapmakla yükümlüyüz. Kurumsal eğitimleri aldığımız dönemlerde de abi kim yapacak bu kadar şeyi ya? Kapı eşiğine gerdirme mekanizması, ona bağlı bir tane kemer. Dur ben iki dakikada atıvereyim şunu omzuma abi. Biz de dedik zamanında, demeyelim arkadaşlar. Lütfen sizler bizim için kıymetlisiniz sevgili Mert, Selami ve Hüseyin. Bu arada Murat'ın çektiği videoda Murat'ın solunda kalan kardeşimizi bir yerden tanıyor olabilir miyim? Eğer tanıyorsam bana ulaşıversin kendisi. E, klimanızı güzel günlerde kullanmanızı diliyorum. Tabii şunu da aktarmak lazım. Hiçbir zaman ürün güzellemesi yapmıyoruz. Tavsiye forumuna gidip oradaki yorumlarımı görebilirsiniz. Yine MİDEA klimalar ile ilgili montaj sürecinde yaşanan aksaklıklarda ne kadar acımasız eleştiriler yazdığımı orada kendi gözünüzle de görebilirsiniz. Tekrar tekrar ve tekrar söylüyorum. Memnuniyet var ise yüzümüz güler, markayı alırız, göklere çıkarız. Ama bir, bir basit alçı, bir kıytırık takoz, üç kuruşluk bir drenaj çatalının muhabbetini yapan servisler olduğunda da o zaman da acımasız şekilde eleştirip yerden yere vuruyoruz. Kimse darılmasın, gücenmesin. Dolayısıyla ben tüketicisini bu kadar mutlu eden ve markasına sahip çıkan Özdallar Klima'ya, Ali Dalbey'e ve diğer emekçi arkadaşlara, Sultan Hanım'a, Mert, Selami ve Hüseyin kardeşime ben de gönülden teşekkürlerimi iletiyorum. Ee, Murat kardeşim de ürününü güzel günlerde kullansın. Ee, biz istiyoruz ki bunlar sadece mutluluk videoları olarak kalsın. İlerleyen yıllarda da aynı mutluluk uzun süre devam etsin istiyoruz. Dolayısıyla hani bu tarz ürünleri düşünen arkadaşlar da mutlaka açıklamalar bölümüne linkini eklediğim MİDEA Kulüp bölümüne baksınlar. Orada gerçek kullanıcıların yorumları var. Adem Helvacı'nın ne dediğine bakmayın. Tek başına hiç kimsenin ne dediğine bakmayın. Gidin, bu konuyla ilgili açılmış bir kulüp var. O kulüpte bu klimanın kullanıcıları var. Kullanıcılar ne diyor ona bakın. Klimanızı alırken bu doğrultuda karar verin dostlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.